Günaydın. Günaydın.
Diğerlerine geçelim.
Merhaba. Nasıl hissediyorsun bugün? Yorgun. <laughs> Daha yeni başlıyoruz.
Bu arada istavritindeki.
Çok.
Onu çekemedim, unuttum. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet Ece Hanım, hadi.
Devam ediyoruz. Gelin oldu gidiyor.
Ben nerede olayım? Bravo. Fena oynamadım.
Donuyoruz. Donduk.
Ne zaman anlıyorum biliyor musun? İyi bir şey olduğunu, normaliste bir şey olduğunu. Turgut abi yanıma gelip sen bir pisliksin dediğinde.
Herhalde. Herhalde. Normal halimize geri döndük. Düğün şey. <laughs> Evet. Bir şey desene.
Sahipsizler sesinden öpüyoruz.
Herhalde. Sen de bir şey desene.
Evet ya. Ne diyeyim? Ee, Sahipsizler sesinden
Öpüyoruz. Ne orijinal mi ne yapacak?
Yeah.
Yeah.
Yes. I woohoo.
Şimdi devam ediyoruz o sahneye. Çünkü o sahne çok uzun bir sahne. Saat şu an bir. O, o bir Japon.
Yeah.
O her yerde uyuyor. Japon Zeynep Köse.
Konuşalım, ondan sonra bırakacağım. Nereye?
Kalın orada. Onlar fotoğraf çekiyor. Bu adam damat oldu be. Ay bu ne pozlar? <laughs> Arada yemek
Abla neden ağzını açmıyorsun? Altın dişlerin var mı yok mu? Kontrol edeceğiz. Çabuk aç ağzını. Hadi. Acilin hadi. Bir dakika ağzını açar mısın? Gül birazcık. Hafif ama daha kocaman gül. <laughs>
Günaydın.
Tamam diyeceğim, başladı.
Başladı abi, merhaba de.
Ha, merhaba. Ece'yi çok seviyorum.
遗忘，遗忘，都遗忘，去年的烦恼和姑娘。
Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ki bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar.
Bak hastaneye gitsen, yani nezle olarak gitsen bir sene psikolojik tedavi görürsün. O kadar söyleyeyim. Yaşanacaksa yaşanır yani.
Günaydın. Bugün akşam yeni bölüm var. Kaçırmayın.
Sefiller.